Siber zorbalık, yeni teknoloji ürünü araçlarla bir kişi veya grubun diğerlerine yönelik sürekli ve kasıtlı biçimde gerçekleştirdiği rahatsızlık verici eylemlerdir. Örneğin, mobil cihazlar aracılığıyla birinin görüntüsünü çekip izni olmadan paylaşarak, aşağılayıcı, alay, tehdit, cinsel ima ya da şiddet içeren mesajlar göndererek, dedikodu çıkartarak, arkadaşının kişisel bilgilerini rızası olmadan paylaşarak, adına sahte hesap açıp kimliğine bürünerek veya uygunsuz paylaşımlarda bulunarak siber zorba olabileceğinin farkında mısın? Her yıl onlarca siber zorbalık mağduru arkadaşlarının davranışları yüzünden acı çekiyor, yalnızlık duygusu yaşıyor, kendisine ve çevresindekilere güvenini kaybediyor, korktuğu veya utandığı için okula gitmek istemiyor. Peki siber zorbalıkla nasıl mücadele edebilirsin?
Paylaşımda bulunurken başkalarının duygularını hesaba kat. Onun iznini al.
Öfkeliyken paylaşım yapma.
Pişman olacağın adımlar atma. Dijital ayak izi asla silinmez.
Dedikoduların yayılmasına aracılık etme. Siber zorbalığın parçası olma.
Sosyal ağlarda hesaplarına erişimi sadece güvendiğin kişilerle sınırla.
Şifrelerini kimseyle paylaşma.
Yabancılardan gelen arkadaşlık tekliflerini kabul etme.
Zorba olduğunu düşündüğün kişilerden gelen mesajlara cevap verme.
Siber zorbalığa maruz kalırsan yaşadıklarını güvendiğin bir yetişkinle paylaş.
Zorba olma. Kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma.